Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane mağara keşfettik. Oraya doğru gidiyoruz. Bir ön inceleme burası. Bakacağız. Bir taş maş atacağız içine. Bir sonraki seferde de içeri kamera salıp bakalım içinde ne var. Bakacağız. İleri doğru gidiyor bayağı bir. Derine doğru gidiyor yani. Evet, bir dahaki sefere bakacağız. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'un Darlık tarafında bir yerdeyiz. Nerede olduğumuzu da bilmiyoruz. Şöyle bir güzel bir yer bulduk.
Böyle gezerken bir delik bulduk.
Arkadaşımız kocaman bir mağara bulduk.
Çok derin.
Çok derin.
Mesut rahat durmuyor. Taş atacak.
Evet, Mesut'un gübreliği kaşınıyor. Bayağı büyük. Bir saniye dur Mesut, atma.
İnşallah taş sıkışmaz.
Yani böyle bayağı gidiyor.
Aa, dibine ne görünüyor lan onu?
Bayağı gidiyor şimdi.
İnşallah taş tıkamaz burayı. Atayım mı?
Bence atma ama neyse. At bakayım. Bayağı gidiyor.
Biraz gitti durdu.
Biraz gitti durdu.
Daha atmıyorum. <laughs> Biraz daha yüksek ses gelir diye tahmin ettim ama içerisi full toprak olduğu için fazla ses gelmiyor.
Şimdi defineciler bize söylesin bakayım. Burada bir işaret var mı?
Bak şu kayanın video çekiyorum, biri de buradan böyle
Şurayı kazmışlar.
Haydi hava kararmadan oraya ulaşalım gel. Tarlaya geçelim.
Buraları da kazmışlar. Burayı kapatmış biri. Biz açtık üstünü mağaranın. Evet. Gezintimiz devam ediyor. Burada güzel çiçek toprağı var. Almak isteyenler gelsin. <laughs>